İki numara.
iki, bir, iki. Ve aynı, aynı.
Duble bekliyorsun.
Bak geleceksiniz burada ne nasıl diyeyim? Bir ay kırk beş gün sonra gelin.
Tamam.
Tekrar bahçeye gelin.
İnşallah.
Sonucu görürsünüz.
Değerli üreticilerimiz, Agroida firmasından Mustafa Öztop. Hepinize sağlıklı ve bol bereketli hasatlar dilerim. Hepimiz bahçelerimizde hasattayız. Bugün bereketteyiz, hasat yapıyoruz. Kazasız belasız hasatlar diliyorum. Yanımızda Latif abi var. Latif abiyle Temmuz ayında bir program yapmıştık. Hani diyoruz ya hep, var yılı yok yılı. Yok yılındaki başarımızı Latif abinin bahçesinde göstermek istemiştik sizlere ve bunu göstermiştik. Şimdi yine aynı bahçedeyiz. Hasat yapıldı. Daha doğrusu birinci kademeyi bitirdik. Hasatımızı aldık. Ağaçlarımızın yanındayız. Sizlere şimdi şunu göstermek istiyorum. Her yıl zeytin alacağız diye bir iddiamız var ya. Şimdi bu arkamda gördüğünüz ağaç sıyrıldı. Yani zeytin hasatı yapıldı. İçerisinde bir kat daha zeytini var. Ama ağacımızdaki sürgün gelişimi bize diyor ki ben Nisan ayındayım. Yani gelecek yıl içinde ben hazırlığımı yaptım. Bunun göstergesini veriyor. Bununla ilgili çalışmalarımızı yaptık. Bahçe sahibimiz Latif abi çok e, pırıl pırıl işçilik yapan bir insan. Bahçesine çok güzel bakmış. Onun için de ona teşekkür ediyorum. Karaoğlu Tarım Şükrü ile beraber Akhisar'da bu başarıyı elde ettik. Şimdi ben Latif abiye bir söz vermek istiyorum. Bu bahçede ortalama ne verim almış? Çünkü bize bir iddiası vardı. Ağaç başı seksen kilo zeytinim var diye konuşmuştu hatırlarsanız. Bakalım biz bu seksen kiloyu yakalamış mıyız? Kalitemiz nasıl olmuş? Bugünün piyasa şartlarında biz nasıl bir satış yapmışız? Rakamlarımız neymiş? Bunları değerlendirelim, öğrenelim. Gelecek yıl için bir üretici gözüyle ağacına baktığında ne görüyor? Onu da öğrenelim. Evet Latif abi, programımıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sana öncelikle yine teşekkür etmek isterim.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Bu kıymetli ağaca güzel baktığın için.
Sağ olun.
Şimdi hatırlarsın Temmuz ayında Tolga vardı, bir çekim yapmıştınız.
Evet.
Ağaç başı bir verimden bahsetmiştin. Bu verimlerinde dediğimiz rakamları tutturduk mu?
Tutturduk, üstünü tutturduk.
Ortalama ne aldık?
Ortalama şu anda elli altmış arası aldık.
elli altmış ton olarak birinci
Sonra yani kilo olarak aldık, evet. Ağaç başı elli altmış arası yakaladık, evet.
ağaç başı altmışı yakaladık. Peki bu şimdi hasatımızı yaptık. Önemli olan kısım yetiştirmekti. Yetiştiriciliği sağladık. Hasatı yaptık. Satışta sizin bir avantajınız oldu mu?
Çok güzel bir avantajımız oldu. Ortalama şu ana kadar yüze en düşük yüze sattık dün. yüz yirmi, yüz on beş, yüz on hep böyle verdik yani. Bu yıl böyle yıl, yani yıl kötü, piyasa kötü ama ben piyasanın en iyisindeyim.
Bu ağaçlara baktığında sen bir yetiştiricisisin. Zeytini artık iyi biliyorsun. Baktığında ne görüyorsun abi?
Abi şu anda ağaç seneye kendine hazırlık yapmış yani. Şu anda Seneye ben zeytin vereceğim diye hazırlanmış. Yani zaten bunu belli. Bak, bak filizlere bak, görüyor musun?
Filizlere baktığımızda birer karış yirmi santim, yirmi beş santim yeni yıl hazırlığını yapmış.
Bak. Bak. Aynı. Sene hazırlığını yapmış.
Biz bugün iki Kasım'dayız. iki Kasım değil mi bugün günlerden?
Evet.
iki Kasım'dayız. Yani yeni sezona Şubat Mart'a daha bizim yüz yirmi gün en aşağı
Evet.
Vaktimiz var.
Evet.
vaktimiz var. Bu birer karış filiz bu yüz yirmi gün sonunda tahminimce bir elli santime ulaşacak.
elli santime ulaşır.
Evet.
Şimdi detaylarda siz değerli üreticilerimize göstereceğiz. Hatta şöyle gösterdiğimde baktığınızda hep ben şey derim, hırsız kaçıran. Şimdi bahçeye hırsız geldiğinde bakar şöyle der ki ya bu ağaçlarda hiç zeytin yok.
E, zeytin yok.
Evet.
Niye filiz kapatmış? Şimdi bu ağaçlardan ortalama elli altmış kilo arasında bir hasat yapılmış. Ama ağacın iç bölgesine girdiğimizde daha kararmamış, yeşil olgunlaşmayı bekleyen belki bir kasa daha zeytinimiz var.
Zeytinimiz var.
E, buradaki hedefimiz ve amacımız bizim şu. Biz istiyoruz ki Latif abi her yıl bu verimi, bu düzeni yakalasın. Yaptığımız bahçeler var. Uzun yıllardır çalıştığımız bahçeler var. Fiyat iyi olur, fiyat kötü olur. Bu kısmını tahmin edemiyoruz. Ama biz her yıl zeytinimizi elimize alırsak, yani şu ağaçtaki seksen kiloyu her yıl biz yakalarsak, fiyat düşük olsa da biz sürekli üretim yaptığımız için zarar etmeyiz.
Evet.
Rakamların yüksek olacağı yıllarda da bu sefer ciddi bir para kazanırız.
Abi şimdi biz verimde kazanıyoruz.
Tabii ki verimle kazanıyoruz.
Verimde kazanıyoruz.
Aldığımız mahsulün verimiyle kazanıyoruz.
Tabii canım, şimdi adam üç kilo zeytin almış. Ya hep para olsa ne olacak?
Tabii isterse üç yüz lira olsun zeytin.
E biz, biz ortalama ağaçta yüz kilo.
Evet.
seksen kilo garanti yani. Önce çekiminde ağaçlar yatıyordu.
Yerde yatıyordu, evet.
Hani şimdi nerede ağaçlar?
Şu an ağaçlar hiç mahsul, hiç mahsul vermemiş gibi.
Yani o yüklü ağacı şu anda tutma <laughs> tabii. Doğru mu?
İşin açığı şu
Evet.
E yani şimdi.
Evet.
ağaçlar.
Hani nerede o ağaçlar bak? Ağaçlar yüklü.
Evet.
Şimdi ağaçlar boşandı bak. Tamam belki belki böyle içinde ortalama bir kasa toplarsın daha da.
Sanki hiç mahsulü yoktu.
Ama kararması da güzel oldu.
Evet.
Bu verime sen de inanamazdın, doğru mu?
Tabii. Evet, evet, evet. Zamanında baktığımızda e, hani bu tonajla, bu şeyle e, iyi bir kalibre yakalayıp iyi bir tane tutturmak, üstündeki tahmin edilen tonajı tutturabileceğimizi düşünmek zordu.
Ha bu
Ama şu anki günlerde bunu görüyoruz ki biz hem hedeflediğimiz doğrultudaki e, taneyi tutturduk hem de e, tane iriliğini düzgün bir şekilde yaptık.
yani evet,
Latif abi bir örnek verdi az önce bahçeye girerken. Ağaçlar dedi çok büyük. Yerden dalındaki mahsule baktığımızda ufak gözüküyor.
Evet.
ufak görünüyor.
Evet.
Kasaya girdim mi
Olay
Büyük gözüküyor. İşte
hepsi büyük
değişiyor.
ha yere düşeni gösterdim
gözüküyor.
Evet.
ha. Ha işte bak triye görüyor musun?
Evet. Evet, şunlar domat, şunlar domat, bunlar trilye.
Bak <laughs> bunlar triye. Görüyor.
Domatla
Bak.
Evet.
trilyeyi şöyle kıyasladığımda Birbirine çok yakınlar.
Evet. Neredeyse domatla bir.
<laughs>
Latif abinin bakımları, Şükrü'nün bahçeye olan ilgisi, ürünlerimizin hep söylediğim bir şey var, söylediğimiz bir şey var.
Evet.
Zamanında doğru kullanım.
Evet.
Çünkü her şeyin zamanında doğru kullanılması lazım.
Zamanda evet.
Sonuca geldiğimizde bir başarı var. İyi bir başarı var.
Evet.
Bu beni de çok mutlu ediyor. Çünkü şu arazide gezdiğimde şu ağaçların şu anki hiç hasat yapılmamış Nisan ayı sürgünleri gördüğümde mutlu oluyorum. Bahçeye girdiğinde keyfin nasıl abi? Bir duygularını anlatır mısın bize?
Gerçeği de keyif alıyorum bak ya. Hayır, gerçeği de keyif alıyorum yani şöyle. Şöyle şu ağaçlara baksan Nisan ayında böyle göremezsin. Ki ağaç şu anda yorgun olması lazım.
Evet. Evet.
Bitik olması lazım, doğru mu?
Hasattan çıktı tabii.
Ha.
Hasata çıkmış ağaç. Şöyle bir ağaç yani yorgun duracak.
Evet.
Yıpranmış olması lazım.
İpranmış olacak yani, biz bunu yıllardır yapıyoruz ama şöyle ağaçta zeytin Nisan ayın sürgününü yapmış bak.
Evet. Evet.
İşte bu bize şunu gösteriyor. Biz diyoruz ki e, nasibimizde bir Allah işi karışmazsa nasibimizdeki zeytin seneye yine burada bizi gösteriyor.
Abi agronun çok faydası var. Ben bunu yine de çiftçilere de söylüyorum. Genelde çiftçilere tercih yani tavsiye ediyorum kardeşim. Gelin bakın diyorum. Hakikaten ona da şaşırıyor.
Evet.
Ya diyor bu nasıl diyor, o ağaçlar nasıl verdi bunları diyor.
Evet.
Satıyorum işte ben birinci kalite satıyorum ben.
Evet.
Şu anda Akhisar'da birinci kaliteyim ben.
Yani
Hiç bu böyle bir şey görmedim yani. Yıllardır mesela zeytincilik yapıyoruz. Bir sene verir, bir sene vermez, iki sene vermez, bir sene verir böyle. Ağaç yorgun ya. Ama şimdi yor şimdi ağaç şu anda yorgun değil.
tabii dinlenemiyor ağaç. Değil şu anda zaten ben hazırladım seneye bu kadar zeytin var bende diyor.
He? Ya zaten uzakta baktım diyor ben zeytin vereceğim. Doğru mu? Bak şöyle bak.
Tabii bu hazırlığını yapmış.
He?
Doğru bakım. Ee, yani işi özetleyecek olursak bizim atadan gördüğümüz zeytincilik bence artık değişiyor. Ben bunu yıllarca söylüyorum. Evet dedem doğrusunu yapıyordu ama dedem seksenli yıllarda doğrusunu yapıyordu.
Evet.
Şimdi iklim değişti,
Evet. Evet.
İklim değişti.
hastalıklar değişti. Biz artık iki bin yirmi beşteyiz.
Evet.
Bizim yapmamız gereken şey planlı programlı gitmek.
Evet.
Yani bizim hep bahsediyoruz ya bir zeytin besleme programımız var diye. Bu program kapsamında gidersek böyle dört dörtlük netice alırız.
Evet.
Şimdi bu kadar yeri işledik. Ben sana bir de bir şey soracağım Latif abi. Dört dörtlükte mahsulün var, yetiştirmişsin. Hemen hemen on on iki tur sinek ilaçlarıyla beraber ilaçlama yaptık, gübreleme yaptık.
Evet. Evet.
Yaptık evet.
Peki bu işin maliyeti, yani bizden gelen ürünlerin maliyeti senin yaptığın masrafa değiyor mu, değmiyor mu?
Değiyor. Değiyor. Neden değiyor? Şimdi adam zeytini elli lira satıyor.
Evet.
Üç sefer ilaç atıyor diyelim.
Evet.
E ben yüz yirmi beşe zeytin sattım. E ben sekiz sefer dokuz sefer attım abi.
Evet.
Aradaki farkı kapat.
Ne olacak maliyeti ya? Verimden kazanıyorsun.
Evet.
Kalitede kazanıyorsun.
Seneye hazırlıyorsun ağacı.
E, abi seneye hazırlıyorsun ağacı.
Ee, Akhisar'da Şükrü Bey çok gerçekten çalışkan. Ee, aslında bizim Şükrü'yle hikayemiz on seneye dayanıyor.
Evet.
Dostluğumuz, e, birlikte yol yürüyüşümüz on seneye dayanıyor. Kendi zeytin <coughs> bahçeleri var. Şükrü de yüz yüz elli dönüme yakın yer işliyor.
Evet.
Biz ilk önce Şükrü'nün kendi bahçeleriyle, belki dört sene, beş sene kendi bahçeleriyle
Evet.
adım attık. Şükrü de bizi tanıdı. Şöyle, çünkü e, gerçekten bugün e, bu sektörde art niyetli insanlar da çok fazla. Size gelip e, bir ürünü, herhangi bir şeyi mucize gibi anlatıp sizleri zarara uğratan insanlar da fazla. Hal böyle olunca biz Şükrü ile dört beş sene kendi bahçelerinde tanıştık, çalıştık, iyi verimler aldık. Şimdi Şükrü bizim Akhisar'da şubemiz, Agroida'nın Akhisar şubesi. Bölgede de çok ciddi bir zeytinci kitleye hizmet veriyor.
Evet.
Nacizane tavsiyem Akhisar bölgesi için Şükrü ile iletişime geçin. Ya mutlaka iş yerine uğrayıp bir bardak çayını içmenizi tavsiye ederim.
Evet.
Çünkü bilgi değişti. Zeytinciliğin bilgisi değişti. Yolu yordamı da değişti. Yenilikler ve teknolojiyle beraber bu iş artık profesyonelliğe geçti. Yani hep derler ya Avrupa şöyle, İspanya böyle zeytin üretiyor. Biz bunun daha iyisini yapabiliyoruz.
Evet.
İşte canlı örneğe buradayız. Ee, Şükrü'nün bir çayını içmenizi tavsiye ederim. İş yeri Akhisar'da. Bir çayını için Şükrü'nün.
Evet.
Ben toparlayacak olursam Latif abi tekrardan teşekkür ediyorum.
Evet, sağ olun.
Senin bugün işin çok çok tutmak istemiyorum.
Evet.
Kasa bekliyor tayfa.
Kasa bekliyor, aynı, aynı.
Diğer tarlada tayfalar çalışıyor.
Evet.
Dört dörtlük bir bakım yapmışsın. Emeğinin karşılığını da almışsın. Güzel bir zeytin tanesi ve güzel bir bahçede gezmek bizleri mutlu etti. Buradan son anlatmak istediğin, söylemek istediğin bir şey varsa alalım onu da.
İşimizi yok. Sağ ol, sağ olun herkesi Agro'ya tavsiye ediyorum.
Bizi bulsunlar.
Bulsunlar sizi. Bir denesinler bakayım. Bir de gez bahçeyi görsün. Nisan ayı yaşıyor bahçeler.
Adresimiz belli.
Gerçekten adresimiz belli.
Gelmek isteyen varsa gezebilir bahçemizi.
Seyit Ahmet Mahallesi'nde. Evet, üç yüz sokakta. Gelsin görsünler.
Eline emeğine sağlık abi. Şükrü, senin söyleyeceğin bir e, son söz varsa üreticilerimize onu da alalım, tavsiyelerini.
Her zaman için düzenli, vaktinde, döneminde uygulamalarla e, her sene mahsul almak mümkün. Başarılı, güzel bir ürün yetiştirmek mümkün. Sadece dönemi dönemine e, yapılması gerekenleri bilip bilinçli bir şekilde yapmak gerekiyor. Bunun takibini yaptığımız sürece her türlü başarıyı elde ediyoruz.
O zaman ne diyoruz? Agroida ile gelecek tarımda diyoruz.
Gelecek tarımda.
Bir sonraki güzel bahçemizde sizlerle, üreticilerimizle tekrar görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla diyoruz efendim.